Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere araba kilit motorunun değişimini göstereceğim. Malzememiz dışarıda. Gördüğünüz gibi şu motorumuz arkadaşlar. Bu motorumuzu buraya montajlayacağız. Ondan sonra bağlayacağız. Diğer tarafa yaptık. Orayı gerçekten onun videosunu çekemedik. Tabii ki burada video çekeceğiz yaparken. Siz de göreceksiniz canlı canlı. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yepyeni videolarla tekrar karşınızdayım.
Evet arkadaşlar.
Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle motorumuzu boş bir şekilde şöyle şu motorumuzu alıyoruz. Şöyle kapı sacının olduğu yere şöyle koyuyoruz. Ondan sonra şunları şöyle şuradan deleceğimiz yerlerden işaretliyoruz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra delme işlemine geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi montajı gerçekleştiriyoruz. Şu an burayı montajladık. Şuna yön verdik. Buranın bağlantısını gerçekleştireceğiz. Şöyle arkadaşlar şuradan şöyle bir yön verdim. Şuranın düz olması için. Ona göre çalışması daha rahat olur. Pense yardımıyla bunu düzeltebilirsiniz, ayarlayabilirsiniz.
Bunu keseceğiz şuradan. Şimdi arkadaşlar şunları güzelce şöyle şu şekilde şöyle sarıyoruz. Kabloları kesmedim, koparmadım. Yaktım sadece. Kolay bir işçilik olsun diye. Şöyle sarıyoruz güzelce. Evet arkadaşlar. Şunu da şöyle bağlıyoruz. Bunları sonradan tekrardan bantlayacağız. Tesisatı güzelce bantlayıp ondan sonra güzel bir işçilik olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştırma test amacına geçeceğiz. Evet. Gayet görüyorsunuz arkadaşlar çalışma sistemini. Evet, şimdi kapımızı kilitliyoruz. Kilitliyorum, kilitlemiyorum, ona bakacağız. Kilitle. Şu an kilitlendi. Aç. Evet arkadaşlar. Bir daha yap. Kilitlendi. Açıldı arkadaşlar. İş bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Yepyeni videolarla tekrardan karşınızdayız.